Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün neden bu şekilde giyindiniz diye sorarsanız arkadaşlar bugün biz nehir piknik alanına geldik. Yani nehir ormanına geldik arkadaşlar. Orman dediğimde böyle bir piknik alanı gibi bir şey. Tabii ki de piknik yapmak için gelmedik biz buraya. Arkadaşlar biz DAİSY'NİN cinsiyet partisine geldik arkadaşlar. Daisy biliyorsunuz ki 1-2 haftalık hamileydi arkadaşlar. Ve biz de onun cinsiyet partisine geldik. Evet arkadaşlar, ben çok heyecanlıyım. Evet arkadaşlar, hiç vakit kaybetmeden geçelim cinsiyet partisine. Evet arkadaşlar, biz şimdi geldik. Buradaki kişileri tanıtayım. Afracığım merhaba tatlım. Merhaba Lidyacığım. Burada arkadaşlar minicik bir Alvincik var arkadaşlar. Burada Lily var ve Frek var. Burada Zoe arkadaşlar. Merhaba Zoe'cim. Merhaba. Burada arkadaşlar Leo'cuk var. Merhaba Leo'cum. Merhaba. Arkadaşlar bizim oğlanın adı da <laughs> Leo. Böyle işte şey olmuşlar. Takım olmuşlar. Merhaba Teknocığım. Merhaba canım. Burada da arkadaşlar, burada da Robert var arkadaşlar. Merhaba Robert. Merhaba. Arkadaşlar şimdi zaten bizi tanıyorsunuz. Burada Daisy'nin annesi var. Merhaba hanım teyze. Merhaba canım. Burada da Daisy'nin babası var. Merhaba bey amca. Merhaba. Burada da arkadaşlar bebeğin annesi olan Daisy. Merhaba Daisy. Merhaba Lidyacığım. <laughs> Burada da Nancy var arkadaşlar. Merhaba Nancy'ciğim. Merhaba. <laughs> Heyecanlı mısın bakayım? Evet, ben çok heyecanlıyım. Burada da arkadaşlar Ares var. Merhaba Ares. Merhaba. Evet arkadaşlar, misafirlerimizi tanıttığımıza göre artık bence Daisy'cim cinsiyet partisine geçebiliriz. Bence de geçelim artık. Zaten sizi beklerken birazcık fazla bekledik sanırım. Artık geçelim. Arkadaşlar bu arada benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, Daisy'nin kanalına da abone olmayı unutmayın bu arada. Evet arkadaşlar, şimdi hemen cinsiyet partisine geçelim. Evet arkadaşlar, ben bebeğin annesiyim ve erkek hissediyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, ben bebeğin babasıyım ve kız hissediyorum. Evet arkadaşlar, ben Nancy ve kardeşimin namı değer ablası oluyorum ve ben kız hissediyorum. Evet arkadaşlar, ben Daisy'nin yakın bir arkadaşı oluyorum ve ben üstümden de anlaşıldığı üzere kız hissediyorum. Evet arkadaşlar, ben Ares'in yakın bir arkadaşıyım ve ben de kız hissediyorum. Evet arkadaşlar, ben Nancy'nin arkadaşı Olivia. Ben de erkek hissediyorum. Evet arkadaşlar, beni zaten tanıyorsunuz. Ben Tekna, Daisy'nin en yakın arkadaşıyım ve ben de kız hissediyorum. Arkadaşlar, ben Robert, ben de Ares'in yakın bir arkadaşıyım ve ben de erkek hissediyorum. Evet arkadaşlar, biz Nancy'nin yakın arkadaşlarıyız, yani bebeğin de kuzeni oluyoruz falan işte. O konulara çok girmeyeceğim, ben kız hissediyorum. Ben de erkek hissediyorum. Evet arkadaşlar, ben bebeğin nenesiyim. Üstümden de belli olduğu için üzere kız hissediyorum. Evet arkadaşlar, ben bebeğin dedesiyim ve üstümden belli olduğu üzere erkek hissediyorum. Evet arkadaşlar, beni zaten tanıyorsunuz. Ben Lidya. Yani kanalın sahibi olan Lidya. Ben de erkek hissediyorum. Evet arkadaşlar, ben Liva, bebeğin kuzeni oluyorum ve ben de kız hissediyorum. Kız kuzenim gelsin. Evet arkadaşlar, ben Leo. Oğlum Leo ve ikimiz de erkek hissediyoruz. Şunu da şöyle koyayım. Evet saygıdeğer konuklarım ve yakın ailem. İşte hepiniz benim ailemsiniz. Siz daha fazla meraklandırmadan hemencik şu kutuyu açıp bebeğimizin cinsiyetini artık öğrenmeye vakti gelmiştir. Evet, 3'ten geriye sayalım. 3, 2, 1, 0.
3, 2, 1. Daisy tebrik ederim. Daisy tebrik ederim.
Tebrik ederiz. Tebrik ederiz.
Kız kardeşim oluyor. Kız kardeşim oluyor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Daisy'nin kızı oluyor.
Yaşasın. Kız kardeşim oluyor. Kız kardeşim oluyor.
Artık ben de burada videoyu kapatıyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Kız kardeşim oluyor.
Sizi çok seviyorum.
Kız kardeşim oluyor.
Görüşürüz.
Kız kardeşim oluyor.
Evet kızım, bir kız kardeşin oluyor.